Kazanma hırsı ile yanıp tutuşan bir genç, başarılarını sırtında taşıdığı çantasına sığdıramayan dünyanın en özel futbolcusu, karşılaştığı zorluklara rağmen yılmadan hedefine emin adımlarla yürüyen bir süperstar, Cristiano Ronaldo. Bildiğiniz üzere herkes tarafından tanınmış insanların hayat hikayelerini paylaştığımız bir video serisine başlamıştık. Cristiano Ronaldo hakkında yaptığımız video serisinin üçüncü ve son olanı sizlerle. İlk iki bölümde çocukluk ve Manchester United'da yaşadıklarını sizlerle paylaşmıştık. Bu videomuzda Manchester'dan sonra kariyerinde ve Real Madrid'de yaşadığı başarılar ve başına gelenlerden bahsedeceğiz. Tarihler 2009-2010 sezonuna geldiği zaman Real Madrid bir dünya yıldızını takıma transfer etme işlemlerine başlamıştı. Daha önceki yıllarda zaten istedikleri Ronaldo'yu bu sene almak için çok çabalamaya ihtiyaçları yoktu. 2009 yılında tarihin en pahalı transferi olarak kayıtlara geçen Ronaldo'nun Real Madrid'e transferiyle futbol dünyası sansasyonel bir haberle sarsılmıştı. 94 milyon euro ile o dönemin en pahalı transferini tarihe geçiren Real Madrid, tam da kazanmaya aç bir canavarı takıma katmıştı. Ronaldo'nun gelişiyle birlikte Real Madrid tam bir winner takım olma özelliğini kazanacaktı ve Ronaldo'nun Madrid kariyerine göre çok uygun fiyata transferi yapmış olduğunu çok geçmeden yöneticiler anlayacaktı. Ronaldo Real Madrid'e transferi ve transfer bedeliyle daha maçlara çıkmadan birçok rekoru kırmıştı bile. Bunlardan birisi Zidane'ın Real Madrid'e gelirken ödenen transfer bedeliydi. Zidane'ın Madrid transferi 75 milyon euroya bitmişti. Ronaldo bunun üzerine 19 milyon daha koyarak bu rekoru kırmıştı. Ayrıca Ronaldo bunun dışında bir başka rekoru daha kırmıştı. 26 Haziran tarihinde Real Madrid, Ronaldo'nun 1 Temmuz'dan itibaren takımda olacağını ve sözleşmesinin 6 yıllık olduğunu açıkladı. Real Madrid'in sitesinden yapılan açıklamada, ayrıca 6 Temmuz 2009 Pazartesi günü, Cristiano Ronaldo'nun Santiago Bernabeu Stadyumunda taraftarın karşısına çıkarılacağıydı. Stadyumda yapılan bu görkemli tanıtıma 80 bin kişi akın etti. Böylece 1984 yılında Diego Maradona'nın Napoli'deki transfer töreni için stada gelen 75 bin kişi rekoru da kırılmış oldu. Ronaldo bu tanıtımda Real Madrid taraftarlarına ithafen en büyük hayalinin gerçekleştiğini ve bunun inanılmaz olduğunu söyledi. Ronaldo Madrid'e ilk geldiğinde 9 numaralı formayı sırtına geçirdi ve bu 9 numaralı forma, efsane Real Madridli eski oyuncu Alfredo Di Stefano tarafından Ronaldo'ya verildi. Ronaldo, Eflatun beyazlı formasıyla ilk maçına 21 Temmuz'da Shamrock Rovers'a karşı çıktı. İlk golünü Liga de Quito takımına bir hazırlık karşılaşmasında penaltıdan attı. La Liga'da oynadığı ilk maç Deportivo'ya karşıydı. Real Madrid'in 3-2 üstünlüğüyle biten bu karşılaşmada Ronaldo takımının ikinci golünü penaltıdan kaydetti.
Ronaldo 15 Eylül 2009'da Şampiyonlar Ligi'ne iyi bir başlangıç yaptı. Zürih'i deplasmanda 5-2 yendikleri maçta serbest vuruşlardan 2 gol attı. 20 Eylül'de Santiago Bernabéu'da La Liga'nın yeni takımı Jerez'e 2 gol attı. Sonraki hafta Villarreal deplasmanında attığı golle yıldızlaşan Ronaldo, La Liga'da oynadığı 4 maçta toplam 5 gole ulaştı ve Real Madrid kulübü tarihinde çıktığı ilk 4 lig maçında da gol atmayı başaran ilk futbolcu olarak tarihe geçti. Ronaldo Real Madrid kariyerine adeta fırtına gibi başlamıştı. Müthiş performans sergileyen Portekizli süperstar, Real Madrid'de gösterdiği yüksek performansını 30 Eylül 2009 tarihinde Şampiyonlar Ligi grup maçlarında Bernabeu'da Marsilya'yı 3-0 mağlup ettikleri maçta 2 gol atarak devam ettirdi. Futbol kariyerine her zamankinden daha iyi başlayan Ronaldo İspanya'yı kasıp kavuruyordu. Geçmişten getirmiş olduğu hayatın zorluklarına karşı nasıl savaşması gerektiğiyle ilgili düşünceleri adeta kazanma hırsına dönmüştü ve bunu futbol kariyerinde tüm dünyaya sergiliyordu. Tüm gözlerin onun üstünde olduğunu biliyor ve futbol topuyla resmen dans ediyordu. Çünkü hayatın çukurundan çıkmıştı. Tüm dünya ona hayrandı ve böyle bir fırsat eline geçtiyse Ronaldo bunu asla geri tepmezdi. Takvimler Kasım 2009'a geldiğinde Portekiz milli takımının Macaristan ile oynadığı maçta ayak bileğinden sakatlanan Ronaldo bir ay sahalardan uzakta kaldı. Şampiyonlar Ligi maçı olan Milan maçına yetişmek istediğini söylese de bu maça yetişemedi ve akabinde Barcelona maçına hazırlanması gerektiğinin farkına vardı. İlk sezonu için anlatacağımız en önemli olaylar bunlarla sınırlıydı. 2010-11 sezonuna geçtiğimizde ise sezonun başında Raul, Schalke 04'e gittiğinde Ronaldo 7 numaralı formayı aldı ve müthiş bir sezon geçirdi. Bu sezonda 54 resmi maça çıkan Ronaldo, 53 gol atmayı başardı ve Real Madrid tarihindeki bir sezonda en fazla gol atma rekorunu kırdı. Önceki rekor 49 golle efsanevi futbolcu Puskás'a aitti. Ligde ise 34 maçta 40 gol atarak 82 yıllık lig tarihinin bir sezonda en çok gol atan futbolcusu olmayı başardı. Bu şekilde daha önce 38 golle Real Madridli Hugo Sanchez ve Atletik Bilbao'lu Telmo Zarra'ya ait olan La Liga'da bir sezonda en fazla gol atma rekorunu da kırmış oldu. Attığı 40 golle İspanya Ligi gol kralı oldu ve 2007-2008 sezonunda bir kanat oyuncusu olarak ilk defa kazandığı Avrupa Altın Ayakkabı ödülünü tekrar kazanmayı başardı. 2011-12 sezonunun başında La Liga'da Real Madrid'in Real Zaragoza deplasmanında 6-0 mağlup ettiği maçta Ronaldo sezona hat-trick yaparak başladı. Mesut Özil'in ilk 11'de sahaya çıktığı maçta milli futbolcular Nuri Şahin ve Hamit Altıntop sakatlıkları nedeniyle ilk maçta kadroda yer almadı. Bu sezon attığı 46 golle İspanya Ligi'nin gol krallığında ikinci oldu ve La Liga'da 38 maçta 46 gol 13 asist yapan Ronaldo toplamda ise 55 maçta 60 gol atmış, bu maçlarda 17 asist yapmayı başarmıştır.
2012-2013 sezonunda La Liga'da 2 hafta boş geçen Ronaldo, acaba yanlış transfer mi dedikodularına maruz kalmadan 3. haftada Granada'ya 2 gol atmayı başarmıştı. Bu sezonda Real Madrid formasıyla çıktığı 55 maçta 55 gol ve 14 asistlik performans sergilemiştir. 13 sarı kart ve 1 kırmızı kart görmüştür. Real Madrid kariyeri diğer oynadığı tüm takımlara göre daha fazla gol, daha fazla asist ve daha fazla başarılarla geçmişti. 2013-14 sezonunda 2013 yılında attığı 69 gol ile FIFA Ballon d'Or ödülünü kazandı. 2013 yılında 59 maçta attığı 69 golün 18'ini sol ayak, 37'sini sağ ayakla, 14'ü de kafayla kaydetti. 59 maçta 8 kez hat-trick yaptı ve 69 golün 6 tanesini frikikten attı. Ayrıca bu maçlarda 17'de asist yaptı. 59 maçta 69 gol atarak maç başına 1,17 gol istatistiği yakaladı. 1 Kasım 2014 tarihinde kariyerindeki 700. maçına çıktı. 395 1. Lig maçı, 55 kupa, 12 Lig Kupası, 7 Süper Kupa, 112 Avrupa Kupası, 2 FIFA Kulüpler Dünya Kupası, 1 UEFA Süper Kupa ve 116 milli takım maçı olmak üzere toplamda 700. maçına çıkan Cristiano Ronaldo, bu maçlarda 448 gol atıp 108'de asist yapmıştır. 2016-17 sezonunda La Liga'da 29 maçta 25 gol atıp 6 asist yaparak Real'in 2016-17 sezonu İspanya Ligi şampiyonu olmasına katkı yapmıştır. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 13 maçta 12 gol ve 6 asistle katkı yapıp takımın üst üste ikinci kez Şampiyonlar Ligi kazanmasında pay sahibi olmuştur. Aynı zamanda üst üste 5. kez Şampiyonlar Ligi gol kralı olmuştur. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda 2 maçta 4 gol atarak hem gol kralı olmuş, hem de takımın 2016 FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nı kazanmasına büyük katkı yapmıştır. 2 maçta Copa del Rey'de oynayan Cristiano Ronaldo bu maçta bir gol atmış ve böylece 2016-17 sezonunda tüm kulvarlarda toplam 46 maçta görev almış, 42 gol atmış, 12'de asist yapmıştır. Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid'le son sezonu olan 2017-18 sezonunda tüm kulvarlarda 44 maçta forma giymiş, 44 gol atıp 8 asist yapmıştır. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni 3. kez üst üste alan Real Madrid'de 13 maçta forma giymiş, 15 gol atıp 3 asist yapmıştır. Takımın 2017 FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nı ikinci kez üst üste kazanmasında 2 maçta attığı 2 golle katkı sağlamıştır. Ronaldo, Real Madrid bünyesinde geçirdiği ilk takvim yılında kişisel kariyerinin en iyi derecesini elde etti. Ronaldo ayrıca bu yıl içerisinde kariyerinde 200 gol barajını da arkasında bırakmayı başardı. Barcelona ile çekişmeye çalışan Real Madrid, Messi'ye karşı bir gol kralı çıkarttı. Bu isim tabii ki de Cristiano Ronaldo'ydu. Ronaldo, 2013 yılında gösterdiği performansla kariyerinde ikinci kez Ballon d'Or ödülünün sahibi oldu. Ronaldo ayrıca aynı yıl içerisinde attığı 69 golle daha sonra da kıramadığı kariyer rekoruna ulaşmış oldu.
Ronaldo, belki de Real Madrid'e transfer ediliş amacını 2014 yılında gerçeğe dönüştürerek takımıyla birlikte Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna ulaşmayı başardı. Aynı yıl tekrar Ballon d'Or ödülünü kazanan Yıldız, UEFA tarafından yılın en iyi futbolcusu seçildi. Yıldız futbolcu, Ancelotti, Benitez ve Zidane arasındaki geçiş dönemi içerisinde takımıyla birlikte Barça'nın arkasında kaldığı 2015 yılında tam 57 gol kaydetti. Bu dereceyle kariyerinin 500 gol kilidini de arkasında bıraktı. Portekizli efsane, belki de kariyerinin en iyi dönemini 2016 yılında geçirdi. Tekrar Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna uzanan, bir Ballon d'Or ödülünün daha sahibi olan ve FIFA tarafından yılın en iyi erkek futbolcusu seçilen Ronaldo, çocukluk hayalini gerçekleştirdi ve Portekiz milli takımı ile Avrupa şampiyonu olmayı başardı. Cristiano, 2017 yılında üst üste ikinci kez Şampiyonlar Ligi'ni, FIFA yılın en iyi erkek futbolcusu apoletini ve Ballon d'Or ödülünü kazanmayı başardı. Artık kendisi için şaşırtıcı olmayan bu başarıların yanına, futbol tarihinde 7 sezon boyunca 50 golü geçen ilk futbolcu olma özelliğini de ekledi. 2018 yılında üst üste 3. toplamda 5. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşayan Ronaldo, yaz döneminde takımdan ayrıldı. Juventus'a 100 milyon euroluk transferiyle yaş grubunun en pahalı futbolcusu olan Ronaldo, 2018 yılı sonunda üst üste 4 Avrupa Şampiyonası ve 4 Dünya Kupası serüveninde gol atma başarısını gösteren tarihteki ilk futbolcu oldu. Bence Ronaldo'nun Real Madrid'den sonra kariyeri rekorlarla ve başarılarla sürmedi. Juventus'ta oynadığı dönemi kariyerinin duraklama dönemi olarak ele alırsak, daha sonra tekrar Manchester United'a gitmesi sonun başlangıcı olmuştu. Ancak bunlara geçmeden önce Ronaldo hakkında başarılarından söz etmeye devam edecek olursak, tarihte ilk kez düzenlenen Avrupa Milletler Ligi'nde ülkesi Portekiz ile finale çıkmayı başaran Cristiano, finalde Hollanda'yı devirerek kupanın ilk şampiyonu olma başarısı gösteren kadronun liderliğini yaptı. Ronaldo ayrıca yeni transfer olduğu İtalya Ligi'nde de ilk kez mutlu sona ulaştı. Koronavirüs pandemisinin damga vurduğu 2020 yılı, Ronaldo'yu tarihe geçme alışkanlığı karşısında durduramadı. Küresel futbol ödüllerinde aday gösterilen Cristiano, 21. yüzyılın en iyi futbolcusu olarak anılmaya layık görüldü. Cristiano'nun son majör başarısı ise bir makine edasıyla sıraladığı golleriyle futbol tarihinin ilk sırasına oturmak oldu. Sassuolo filelerini sarsarak Josef Bican'ı yakalayan Yıldız, Napoli'ye attığı golle kariyerinde 760. kez fileleri havalandırdı. Bu derece, Cristiano'yu futbol tarihinin en golcü oyuncusu yaptı. Yıldız futbolcu, yaz transfer döneminde eski takımı Manchester United ile 2+1 yıllık sözleşme imzaladı. Erik ten Hag ile arasının iyi olmayışı ve vatandaşı Bruno Fernandes ile arasının soğuk oluşu takımdan ayrılması için sebepler arasındaydı.
Tarihler 22 Kasım 2022'ye geldiğinde sözleşmesini feshetti ve 2022 Dünya Kupası sonrası hemen dünyayı sarsan bir haberle 30 Aralık 2022'de Suudi Arabistan Pro Lig takımlarından El Nasır'la anlaştığını duyurdu. Suudi Arabistan'ın futbola yatırımlarının en önünde Ronaldo vardı ve Suudi Arabistan sadece petrole bel bağlamamak, ülke tanıtımına katkı sağlamak için futbola yöneldi. Ronaldo'yu takip eden diğer süper yıldızlar hem daha fazla para kazanmak için hem de daha sakin bir lig olan Suudi Arabistan Pro Ligi'ne geçiş yaptı. Beynimi kullandım. Birazcık zekanız varsa, etrafınıza bakar ve örnek almanız gereken kişileri seçerek daha iyi bir futbolcu olabilirsiniz. Manchester United'a gittiğimde Ryan Giggs, Van Nistelrooy ve Rio Ferdinand gibi oyuncular vardı. Ben de onları örnek alarak kendimi geliştirme fırsatı buldum. Hedefler kalıcı değildir. En iyi bakış açısını yakalamalı ve karakterinize göre bir hedef seçmelisiniz. Ben bunu yaptım. Bazı yeteneklerim vardı ve bunları takip ettim. Sir Alex Ferguson bana çok şey öğretti. Benim sadece top süren ve pas veren oyuncu olmadığımı, gol de atabileceğimi gösterdi. Manchester'a gittiğim zaman birçok eksiğim vardı. İngiltere'ye gittiğimde hiçbir zayıf noktası olmayan komple bir futbolcu olmak için çalışmaya başladım. Her geçen gün daha güçlü ve daha hızlı bir oyuncu haline geliyordum. Eğer sıkı çalışırsanız ve gerçekten iyi bir çalışma ahlakınız, yaşam stiliniz varsa aynı şekilde kariyerinizi uzun süre devam ettirebiliyorsunuz. Bir gün Lokomotiv Moskova ile oynadığımız bir maçta Ruslar adeta kalenin önüne otobüs çekmişti. Bir türlü gol atamıyordum. Maç sonunda çok sinirlendim. Bu çok normal. En önemlisi takımın kazanmasıdır. Soyunma odasına girdiğimde ise çok mutluydum. Kazandığımız için. Maçtan sonra takım arkadaşlarımla birlikte yemeğe çıktık ve orada konuşulan tek şey disiplindi. Bir futbolcuysan her zaman disiplinli olacaksın. Başarılı olmak kolaydır. Ancak başarıyı devam ettirmek çok zordur. Bundan dolayı yapmış olduğun antrenmanlar, bu antrenmanda vermiş olduğun performans ve kendinden ödün verdiğinle ilgilidir. Kendi adıma konuşmak gerekirse, çalışma disiplininizi koruyamıyorsanız 15 yıl boyunca zirvede olamazsınız dedi. Bu düşüncelerini röportajda paylaşan Ronaldo, aslında nasıl başarılı olunabileceği hakkında ipucu vermiş de oldu. Geçmişte ailesinin ve kendisinin yaşadığı zorluklar, bu zorlukların maddi problemlerle birleşmesi ve kazanmaktan başka çaresinin olmadığını küçük yaşlarda düşünceleri arasına yerleştirmesi onu dünyanın en iyi futbolcusu haline getirmişti. Bunun dışında doğru kariyer planlaması ve doğru teknik adamlarla doğru yerde bulunduğundan dolayı kendini geliştirmesi için neler yapması gerektiğini kafasında çözen Ronaldo, bunların hepsini birbiriyle harmanlayarak bir yol haritası çıkartarak kariyerini inşa edip birçok çocuğa ilham kaynağı olmuştur.
Ronaldo'nun hayatı elbette bu anlattığımızla bu kadar kısa değil. Ancak biz herkes tarafından tanınan kişilerin başarı hikayelerinden bahsetmek için kendi özel hayatlarını videolarımıza eklemeden hazırlamakta kararlıyız. Kanalımızın ilk ünlü kişisinin kariyeri ve başarılarını anlattığımız 3 videoluk serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu video ilk karşınıza çıktıysa kanalımızdan 1 ve 2. bölümü izledikten sonra bu videoya geçmenizi öneririz. Bunun dışında videolarımızı beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna tıklayıp bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.